Bu yaramazlar beni ta bu yola kadar çıkarttılar ya. Ne, ne yapacağımı şaşırdım kaldım kardeşim. Eve gidin diyorum, eve gitmiyorlar. Sokakta şeylere, arabalara havlıyorlar. Çiftliğin köpekleri bunlar. Yola kadar beni çıkarttılar. Şimdi ben burada kendi kendime düşünüyorum. Diyorum nasıl edeyim bunları yollayam yollayamayayım da gitmiyorlar da. Ne yapacağımı ben de şaşırdım. Hani misiniz? Hadi bakayım hey. Şşt, hey. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum gel buraya gel. Gel. Nereye gitti o ulan? Hemen nereye gitti? Bunlar çiftliğin köpekleri ta beni yola kadar çıkarttılar kardeşim ya. Bunlar sokakta arabalara şey diyorlar, saldırıyorlar. Arabalar da vurup çarpacak diye korkumdan başlarında bekleyeyim işte böyle. Ne yapacağımı ben de şaşırdım kaldım. Akıl, akıllı ol, akıllı, akıllı. Akıllı ol oğlum, akıllı. Gel bakalım, gel, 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 gel. Oğlum. Şşt, hey. Hayır, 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 hey, hey. Hey, hey, hey. Oğlum araba vuracak size ya. Adamlar şey gibi sürüyorlar ya. Hayvan demiler, şey demiler, sürüyorlar ya. Ne biçim dava ya. Allah'ım ya Rabbi ya. İnsanlarda sevgi, saygı diye bir şey kalmamış. Bunlar ta getirdiler beni çiftlikten buraya kadar. Evlerine de dönmüyorlar. Ben de şaşırttım kaldım yani ha. Vallahi şaşırttım kaldım. Gidemeyeyim de bir yere de gidemeyeyim.